Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte efsane bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bugün ne yaptığımızı söylersiniz. Arkadaşlar, bugün Redball dörde yeniden devam ediyoruz. Hemen bastık bastık mı? Tamam arkadaşlar. Bu arada şeyler gelecek. En son on beşinci bölümde kalmıştık boss'ta. Boss'ta zaten çok güçlü değil. Yani sarı olunca vuruyorsunuz yani yorulunca. Ondan sonra hadi zıpladık. Tekrar vurduk. Bu kadar basit yani. Hani zor diyenler yorumda hiç zor gelmedi ama cidden basit arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Yani basit bence. Ben dört, üç, üç dört kere bitirdiğimi söylemiştim. O yüzden biliyorum oyunu. Oyunu bilmeyerek de gelmezdim. Çok noob çıkardım. Hemen Allah vura vuramadım. Hayır, şeyler gelecek. Gel bakayım gel. Bu arada Hüseyin'le oynadığımız dinozor şey devam gelecek bir ay veya birkaç hafta sonra. Dinozor. Ha, beni öldüremez ki. Beni öldüremez ki. Abi çok sıkıştım. Al bakayım. Ya ben korkmuyorum ki bundan. Bu ne ki? Şimdi bir tane vuracağım ölecek. Bakayım ne oluyor? Patlıyor böyle, yanakları pişiyor. Nasıl ölüyorsa bu da. Kalbi beş altı canı var. De burada üç yumurta var. Çatlıyorlar. Hmm. Yumurtalar yumurta gittikçe bölüm geçeceğiz. Ormanın derinlikleri iki. Ormanın derinlikleri. Niye öyle yazdılar? on altıncı bölüm. Devam. Hemen arkadaşlar şuraya çıktım. Ve bazı serilerde yani Hüseyin'le ikinci şeyimi de atacaktım ama bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani atamadım. Yani bir sıkıntı olduğu için arkadaşlar atamadım. Hemen şunu şöyle yukarı koyduk ve odundan çıkıyoruz. Bunu da böyle atlayıp atabiliriz. Çok güzel bir mantığım var. Hayır, yukarı çıkamadım. Arda'nın da videolara gelmesi için Arda'yı biraz yani yapamıyorum, getiremiyorum videolara. O yüzden <laughs> çok zor olduğu için Arda'yı videolara getirmek, bu videoya nereden baksan Arda'yı getirmemi istiyorsanız bu bölüme on like gelecek. <laughs> on like gelse de yapabilir miyim bilmiyorum ama neyse. Artık kanalını komple kapatmış. Benim videolarım da gelmiyor. Benim videolarıma da gelmiyor. Al şimdi.
Arda'nın iş yeri. Arda gelmedi ki ama Arda'nın videoları epey izle. Arda'yla çektiğimiz video yüz bir görüntüleme olmuş, o katil kim. Arda'yla iki tane katil kim videosu var. En üçüncü videom yani ilk baştaki kanalım. Öf be, o zaman çok az aboneydim. on dört abone gibi bir şeydim. Hemen şöyle atla. O zamanlar yirmi beş, on dörtte ilerliyordum. Bir dakika, ben şimdi yapmayacağım. Ben biliyorum yapacağım saati. Gel sen gel. <clears throat> Hadi odun odun ilerle. Bak bela odun. Seni gidip belalı odun. Ulan. Ya. Ya abi ölmek zorundayım. Mecburum ama. Hemen şöyle bekleyin arkadaşlar. bir iki sayacağım. bir iki. Hemen odun it it. O şey olana kadar. Hemen çıktım üstüne. Hemen bitti. Bu da bitti. Bugün boss'a gidebilir miyiz bilmiyorum. İnşallah gidebiliriz. Dördüncü dakika. Zaten videolarımı artık uzun çekmiyorum. Sadece böyle Tycoon'lar falan, onlar yirmi dakika sürüyor. Kusura bakmayın. Ama o video da epey yani uzun olmasına rağmen otuz dört görüntüleme nedir abi? otuz dört görüntüleme çok değil. Şarkılarım yani benim şar yani şarkılar klasik yani. Ben neyse. Hadi bakalım yukarı çıkalım. Hayır. Öl. Hı, tamam. Öldü. Şimdi de burada birisi var. Bunu da öldürdük. Yukarıda tuşa basacağız. Ve böyle yapacağız. İşimiz bu kadar kolay. Hadi hadi çık çık çık. Şimdi tam vakti. Şimdi bekle bekle. Tam vakti. Hemen. Acaba diyelim Özgür bir milyona bak. bir milyona özel çekiliş var ama. bir milyona bir mil, ay bir milyona özel çekiliş var. Bir kişiye iki bin taş çekilişi var. Ama çekiliş yani. Al sana. Al. Kafasına vurdum seni. Kafasına kafana. Kafana kafana vururum ben seni.
Bütün herkes kanallarını kapattı. Bir de ben kapatmadım. Hüseyin kapat. Hüseyin kapatmadı. Açacak o ama da kapatmış kompleden. Belki belki video çeker ama bilmiyorum yani. Kapatmışa benziyor. Şunu içim rahat etmiyor şunu öldürmeden. Uyuz kaptım onun, baştan beri uyuz etti beni. Tövbe, uyuz etmişti beni zaten. Uyuz gıcık. Hayır. O, o altını almam lazım. Ne olursa olsun o altını alacağım. Olmaz böyle şey abi, ben saymıyorum bunu. Nasıl oluyor bu? üç, iki, bir atla. Allah ne oluyor Allah. Allah ne oluyor abi? Allah atladık. Allah. Oldu mu oldu mu? Allah çok sevinçliyim olmuş. Hemen. Hemen şunun üstüne çık. Hemen çık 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 çık. Hemen abi şunu indirelim. Abi yıldızı alalım. Şunu da indirelim. Aa, burayı yapamamışız. Bütün yıldızlarını toplayamamışız. Neresini toplamadık abi? Ya burası süreli. Tut. Hemen. Gel bakayım. Bu. Hemen gel bakayım sen de. Şöyle geleceksin. Benim sinirimi bozmayacaksın. Hadi bakalım. Git, yürü, yürü. Allah gidiyor ekran. Allah. Ne oluyor? Bismillah. Bismillah. <clears throat> Hadi gücümüz yetecek. Ama ekranın ayarını bir dakika değiştireyim. Ekranın ayarı böyleydi. Şunu da şöyle yapalım. Atlayacağız. Ne geldi yine ya? Bitti burası da. Nereye kadar? Boss'a ge- boss'a kadar gelebilecek miyiz? Pek gelebileceğimize benzemiyor. Video saatimiz yavaş yavaş geliyor. Bitme saatimiz, yani video bit- bitirme saatimiz yavaş yavaş geliyor. Tycoon'larda öyle değil ama. yirmi dakikanın üzerine geçebilirim. Tycoon'larda yirmi dakika yapabilirim. Burada on iki dakikayı geçme, on beş dakikayı geçemem. Bu tür oyunlarda. on beş dakikayı geçemem. Gel bakayım gel. Gel.
Ayrıca çok önemliyse de bitirmem çok önemliyse de videoyu durdururum, hemen yaparım. Hayır, kapı kapanacak, hayır. Kapı kapanıyor. Allah, nasıl sıyırdım. Hemen kafasına vuralım. Dur, altta yıldız var mı? Yok. Yani burası kolay. Bu Redball dörtte iyi ki yapılmış yani, çok like alınıyor videoları. Daha doğrusu istediğim like'a ulaştı mı bilmiyorum ama yok, olmadı bu. Böyle olacak. Böyle olacak aga. Sonra da ben böyle atlayabileceğim. Ben böyle de yapacağım. Hayır, sakın. O kadar emek verdim. Orayı geçmek için. Orada düşseydim. Allah, öf kötü olurdu ya. Hepiniz testere de gidin. <laughs> Arka- Arkadaşlar ölecek. Bir dakika, şurayı geçelim. Burada ne var? Burada şöyle bir mantık var. Dur. Burada şöyle bir mantık var. Hemen. Ah yok, yetiştiremem. Böyle bir mantık varmış. Ben yanlış anlamışım. Böyle bir mantık varmış arkadaşlar. Al bakayım. Burayı da bitirdik. Full yıldız. Uf, hadi hadi bas şuna, bas. Bas hadi bas. Ne? Şimdi senin kafanı uçurdum. Ne? Kafanı uçuracağım seni. Zaten video saatimiz geliyor. Şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şuraların sonuna gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi geçtik. Tamam, yirmi altıncı yeterli. Nereye kadar gelmişiz? yirmi altıya kadar. Yarın da yirmi altı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane kalmış arkadaşlar. Yarın devam ediyoruz. Yarın değil de başka arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu unutmayın. beş like gelirse devam gelecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.